Nimetleri ve lezzetleri terk edip kanaat ile muttasıf ol. Kanaat ile muttasıf ol. Bugün gözümüz doymuyor, karnımız da doymuyor, kendimiz de doymuyor. Gelsin gelsin bu eski zamanı bilmem neleri gibi artık. Yemekten içmekten bütün hayatımız bunlarla. Zannediyoruz ki yemekle içmekledir hayatı dünya. Kanaat insanlara huzur verir, rahat verir. Kanaat olmadı mı? Sabahın erkenden çıkarsın, gecenin yarısına kadar çarşılarda, pazarlarda halk ile meşgul olursun. Ne zaman Allah diyeceksin, ne zaman iş yapacaksın. İş çok. Bu kadar amele çalışacak, bunların paraları verilecek, hesapları tutulacak. İşte nereden ne alacak, nereye nasıl verecek, almak başka, satmak başka. Hep dert bunlar. Bu derdin içinden kurtaramıyorum ve ibadet etmeye de vakit bulamıyorum. Ne dersin aziz kardeş şimdi? Bir lokma ekmek ye, yine Allah'ın divanında soğan ekmek ye, ve düz ekmek ye. Hatta tuzsuz da yine olur. Ama Allah'aKulOl.